Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle ışığın kırılması konusunu işleyeceğim. Ondan önce ışığın nasıl yayıldığını ve hangi ortamlardan geçebildiğini öğrenelim. Işık arkadaşlar doğrusal ortamla, doğrusal bir yolla yayılıyordu ve ikinci olarak da saydam ortamlardan geçebiliyordu demiştik. Bu saydam ortamlarda kendi içerisinde katı, sıvı, gaz ve boşluk şeklinde dörde ayrılıyordu. Katı olan saydam bir maddeye cam, sıvı olan saydam bir maddeye su, gaz olan saydam bir maddeye hava, boşluğa ise uzay örneği verilebilir. Peki baktığımızda katı taneciklerin birbirine daha sık ve seyrek olduğunu, gaza doğru, boşluğa doğru ilerledikçe tanecik sayısının giderek azaldığını ve hatta boşlukta hiç tanecik olmadığını görebiliyoruz. Peki şimdi ben buradaki katı olan bir maddeyi otobüs olarak düşünecek olursam tanecikleri de içeride bulunan yolcular olarak düşünelim. Şimdi ben bu otobüsün ön kapısından bindiğimde arka tarafa ilerlemem daha zorlaşacaktır değil mi? Neden? Çünkü daha fazla kişi var ve çok fazla birbirlerine yakın derecede bulunuyorlar. Bu yüzden ilerlemem yani hızım yavaşlayacaktır. Sıvıda tanecikler birazcık daha seyrekleşmiş, daha kolay ilerleyeceğim katıya göre. Gazda ise daha azalmış tanecikler, daha seyrek. Sıvıya göre daha hızlı ilerleyeceğim. Boşlukta ise en hızlı şekilde ilerleyeceğimi söyleyebilirim. Işık da tam bu şekilde ne kadar yoğunluğun yani tanecik sayısının az olduğu ortam olursa o kadar hızlı bir şekilde ilerliyor demektir bu. Şimdi kırılma olayı nasıl meydana geliyormuş yani? Saydam bir maddeden işte ışık ışınlarının saydam bir maddeden başka bir saydam ortama geçerken doğrultusunu değiştirmesine biz kırılma olayı diyormuşuz. Önemli burası. Kesinlikle saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultusu değişiyorsa biz buna kırılma diyormuşuz. Peki devam edelim. Ne nedir demişiz. Hemen bunlara bakalım şöyle bir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu inceleyelim. Şu grafiğimize bakalım, inceleyelim. İki tane ortamımız var, saydam ortam. Bunları birbirinden ayıran bir hayali bir çizgimiz var. Bu hayali çizgiye biz ayırma yüzeyi diyoruz. Ayırma yüzeyi. Peki bir de burada bize yüzeyin normalinden bahsetmiş. Peki yüzeyin normali nedir? Buradaki gelen ışınım yüzeye, şu ayırma yüzeyine değdiği noktadan yukarıya doğru dik çizilen hayali çizgiye, yüzeye dik olan hayali çizgiye biz yüzeyin normali olarak adlandırıyoruz ve N harfiyle gösteriyoruz. Peki gelen ışın nedir? Gelen ışın ise ışık kaynağından gelen ışındır. Bir de burada gelme açısından bahsetmiş bize. Gelme açısı ise gelen ışının yüzeyin normaliyle arasındaki açıdır. Yani şurasıdır gelme açısı. Gelme açısı diyelim.
İşte bu geldikten sonra diğer ortama geçtikten sonra ışın ne olmuş? Kırılmış. Biz bu ışını ise kırılan ışın diyoruz. Bu kırılan ışının da yüzeyin normaliyle yaptığı açıya, yani şurası ise kırılma açısı diyoruz. Kırılma açısı. Evet, şimdi şöyle bir hatırlatmamız varmış. Kalabalık bir ortamda mı yoksa boş bir ortamda mı koşmak daha kolaydır? Tabii ki de boş bir ortamda koşmak daha kolaydır. Işığımız da tıpkı yoğunluğu az olan ortamda daha hızlı ilerliyor. Yani tanecik sayısının az olduğu ortamda daha hızlı ilerlediğini söyleyebiliriz. Evet, devam edelim diğer kağıdımızda. Kırılma olayı için demiş. Kırılma olayı olması için ilk olarak kesinlikle ortamlar saydam olmalı. Hava, su gibi ya da cam, boşluk gibi. Kesinlikle iki ortamımızda saydam olmalı. İkinci olarak ortamın yoğunlukları, yani içerisinde bulunan taneciklerinin sayısı birbirinden farklı olmalı. Üçüncü olarak da ışık yüzeye kesinlikle dik açıyla gelmeli. Yani gelmemeli. Yüzeyin normaline bu şekilde dik olarak gelmeyecek. Bir açıyla gelmesi gerekiyor diyoruz. Evet, buradaki A ise gelme açısı, gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açı. Kırılma açısı ise kırılan ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıdır. Devam edelim. Şimdi burası çok önemli. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken nasıl kırılıyormuş bu ışınım, ona bakalım. Şimdi bunu şöyle benzeteceğim size. Yüzeyin normaline biz burada anne, gelen ışına ise bir kız olarak adlandıralım ki konumuzu anlatması daha kolay, daha eğlenceli olsun. Yüzeyin normaline biz anne, kız benzetmesi yapacağız. Gelen ışına ise ne diyormuşuz? Işık kızımız diyormuşuz. Şimdi benim su nasıl bir ortamdı? Az önce de bahsetmiştik. Katı, sıvı, gaz, boşluk şeklinde. Su cama göre daha az taneciğin bulunduğu ortamda. Cam ise tanecik sayısının fazla olduğu ortamda katıydı. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken nasıl kırılmış? Yüzeyin normaline yaklaşarak kırılmış. Nasıl oluyordu bu? Şimdi kızımız daha rahat, daha sakin ortamda anneden uzaklaşabiliyordu. Ama daha kalabalık bir ortama girdiğinde ne yapacaktır? Korkacaktır. Annesinin eteğine yapışacaktır. Yani yüzeyin normaline yapışacaktır. Kalabalık bir ortama girdiğinde. Cam da çok yoğun, kalabalık bir ortamdı. Az yoğun ortamdan işte çok yoğun ortama geçerken Yüzeyin normaline yaklaşarak kırılıyor diyoruz. Her zaman bu şekilde. Kızımız ne yapıyor? Korkuyor. Bu yüzden de annesine yaklaşıyor. Işık az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken hızı azalıyor ve normale yaklaşarak kırılıyor. Buradaki gelme açısında daima kırılma açısından büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki aşağıda da bir örneğimiz var. Ona bakalım hemen. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama baktığımızda içerisindeki cisimleri olduğundan daha yakın görürüz demişiz. Nasıl gerçekleşiyor bu? Şimdi gerçekte ben bu balığı nerede görüyormuşum? Daha aşağıda görüyormuşum değil mi? Peki ben bu balığı görebilmem için ışık ışınlarının ne yapması gerekiyor? Bu balığa çarpması gerekiyor. Işık ışınları gelecek, balığa çarpacak. Balıktan sonra ne yapacak? Benim gözüme gelecektir. Bu şekilde benim görmem söz konusu oluyor. Peki su nasıl bir ortamda havaya göre? Çok yoğun ortam, hava ise az yoğun ortam. Peki baktığımızda ışık ışınlara geldi. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken nasıl kırılacaktır? Kızımız rahat, daha tenha bir ortam olduğu için annesinden uzaklaşacaktır. Normalde bu şekilde gitmesi gerekiyordu. Ama ne yapmış burada? Yüzeyin normalinden uzaklaşarak kırılmıştır. İşte burada ki çocuğa gözüne gelen ışının bu balık doğrultusunda zannediyor bu balığı arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Gözüme geldikten sonra ışık bu şekilde. Bunun gözüme gelen ışığın doğrultusunda zannediyor balığı. Bu yüzden daha yukarıdaymış gibi, daha yakınmış gibi görüyor. Aslında nerede? Aşağıda diyoruz. Bu şekilde görüyor. O yüzden daha yakınmış gibi görüyor diyoruz. Evet. Bir de çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken nasıl kırılıyormuş ona bakalım. Yine anne kıza benzetelim. Yüzeyin normaline anne diyelim. Gelen ışığına ise kız, küçük bir kız çocuğundan bahsedelim. Su nasıl bir ortam havaya göre? Su havaya göre daha çok yoğun bir ortam, hava ise daha az bir yoğun ortamdı. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, yani daha rahat, daha tenha, daha sakin bir ortama geçerken artık annesine yaklaşmasına gerek kalmıyor. Ne yapacaktır burada? Annesinden uzaklaşacaktır. Yani yüzeyin normalinden ne yapacak? Uzaklaşacak. Ne zaman? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken hızı artıyor ve normalden uzaklaşarak kırılıyor diyoruz. Peki gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı şuradaki açıya ne diyormuşuz? Gelme açısı diyorduk. Buradaki gelme açısı ise kırılma açısından daha küçük olduğunu söyleyebiliriz.
Peki aynı şekilde bir de bu örneğimize bakalım. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama baktığımızda cisimleri olduğundan daha uzakta görürüz. Su nasıl bir ortam? Çok yoğun ortam. Hava ise daha az bir yoğun ortamdı. Peki benim buradaki martıyı, bir kuşu görebilmem için bu ışının, gelen ışının martıya çarpıp martıya çarptıktan sonra gözüme gelmesi gerekiyor. Peki bu martı nerede bulunuyor? Havada. Hava suya göre daha az bir yoğun ortam. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken ne yapacak? Yüzeyin normaline yaklaşacaktı. Annesine yaklaşacaktı. İşte ben bu martıyı gözüme gelen ışığın doğrultusunda görüyorum. Doğrultusunda görünce daha uzaktaymış gibi görünüyor bize ama aslında öyle değil. Gerçekte görünen ise daha uzakta. Peki son olarak ise yüzeye gelen ışınım eğer benim 90 derece ise ne oluyormuş buna bakalım. İster çok yoğun ortam, ister az yoğun ortamdan çok yoğun ortama gelsin, İstersen çok yoğun ortamdan daha az bir yoğun ortama gelsin, fark etmiyor. Eğer ışın 90 dereceyle yani dik açıyla yüzeyin normaliyle dik yüzeyin normalinin tam üzerinden geçiyorsa ben burada kesinlikle kırılma olayının olmadığından söz edebilirim. Kırılma olayının gerçekleşebilmesi için kesinlikle 90 dereceyle gelmemeliydi diyoruz. Ama neyi değişiyormuş sadece? Hızı değişiyormuş diyoruz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer varsa tekrardan sorabilirsiniz bana. Lütfen tekrar tekrar dinleyin bunu da. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama neler oluyor, nasıl gerçekleşiyor diye tekrardan bakın. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.